Evet arkadaşlar, bugün FNAF oynuyoruz ama arada sırada oyunumuz değişiyor. Dur şunu şöyle ayar. Durun bir arkadaşlar. Arada sırada oyunumuz değişiyor. İlk başta FNAF birden başlıyoruz. Bakalım oyunumuz ne olacak. Evet. Şöyle. Sus lan Ponga. Arkadaşlar, oyuna bir şey oluyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaşlar, oyuna bir şey oluyor. O arkadaşlar oyuna bir şey oluyor. Arkadaşlar, oyuna oyuna bir şey oluyor. Oyuna Arkadaşlar oyun dondu. Five Nights at Freddy's iki oldu. Harbi Kasım'da iki oynamaya çalışalım. Arkadaşlar, ben hiçbir şey yapmadım. Oyun bir anda dondu. En sevdiğim şey vallahi. Puppet Sarak. Foxy gel Foxy. Freddy? Ne haber koçum? Dur bir gel. Lan gel kardeş bir gel. Arkadaşlar oyunda da bir şey yapam bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar FNAF üçe geldik. Of. Oğlum ben bir oynayamıyorum ya. Ben bir oyun oynamaya çalışıyorum. Ben ne zaman oyun oynamaya başlayacağım? Bunu kan ayarlar bende. Al, yine bir şey oluyor. Telefon yine dondu. Arkadaşlar, Pizzeria Simulator'a geldik. Continue. Arkadaşlar oyun dondu. Hayır, hiçbir şey yapamıyorum.